Piyasa değerine göre en büyük ikinci şaka kripto para birimi olan Shiba Inu, dünyanın en büyük kripto ticaret platformunun Amerikan yan kuruluşu Binance U S'ta işlem görmeye başladı. Mayıs ayında Binance, Ethereum tabanlı kripto para birimini yüksek riskli yatırımcılar için uyarlanmış bölgesinde listeledi. Rakip F T X borsası, aynı zamanda token için desteğini ekledi. Shiba Inu'nun piyasa değeri on Mayıs'ta on üç virgül seksen üç milyar dolarla zirve yaptı ve şu anda bu işaretin yüzde seksen altında bulunuyor. Ayrıca on Mayıs'ta Binance, Shiba'yı platforma eklediğini ve tokenin görünürlüğünü ve erişilebilirliğini artırdığını tweetledi ve Shiba Inu hakkında kısa bir açıklama yaptı. S H I B coin, merkezi olmayan bir yapıda ve Doge'ye benzer başka bir şaka kripto para birimidir. Shiba Inu'nun resmi web sitesine göre, kurucular S H I B'nin Dogecoin'in büyümesini geride bıraktığını iddia ederek Dogecoin katili olmakla övünüyorlar ve ayrıca Dogecoin ile aynı köpek benzeri pazarlamaya sahip olan S H I B, rakibini geride bırakmaya kararlı gözüküyor. Binance ayrıca Shiba Inu için kilit pazar olmaya devam ediyor ve S H I B U S D T ticaret çifti tek başına kripto para biriminin toplam ticaret hacminin yaklaşık yüzde yirmisini oluşturmakta. Bu şaka kripto parası ayrıca Huobi, Poloniex ve diğer bazı borsalarda işlem yapmak için de uygun konumda. Shiba Inu, büyük kazançları ve Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, hayır kurumuna bir milyar dolar bağışladıktan sonra şaşırtıcı bir şekilde altı milyar dolarlık S H I B tokenini yakması nedeniyle S H I B uzun vadede değerinin artacağına katkı sağladığı söylenilebilir.